Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay ve güzel bir model yapacağız. Modelimiz üç ve katları iki de kenar ilmeğinden oluşuyor. dört sırada bir modelimizi tekrarlıyoruz. Ben size anlatırken üç buçuk numaralı şişle anlatıyorum. Şimdi on yedi ilmeğim var. Şimdi modelimizi ilk sırasında hepsini düz, ilk iki sıramız önden düz, arkadan ters olacak. Ondan sonra iki sırada önden ve arkadan model kurup tekrarlıyoruz. Bebek örgülerinde, büyük örgülerinde çok güzel duran, yapımı da kolay bir örgü modeli. İlk sıramın hepsini önden düz ördüm. Modelimin arka tarafı ve ikinci sıramdayım. İkinci sırasında da hepsini ters örgü örüyorum. Ön taraftan modelimizi kuracağız. Modelimin ön tarafında ve üçüncü sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bir tane doluyorum. Arttırma yapıyorum ve bir tane kesiyorum. İki ilmek, bir tane de düz örüyorum. üç. üç ilmek üstüne modelimiz. üç ilmek. Bir modelim, bir modelim bitti. Şimdi tekrar bir arttırma yapıyorum. İki ilmeğin ikisini bir topladım. İki ilmekten bir ilmek çıkarttım. Bir tane düz ördüm. İkinci modelim. Bir arttırma yapıyorum. Hemen arkasından bir eksiltme yapıyorum. Ve düz örgü. Düz ördüm. Arttırdım. Kesmemi yaptım. Düz ördüm ve kenar ilmeğim.
Üçüncü sıramız bitti. Şimdi modelimizin arka tarafı ve son sıramızdayız. Son sıramızda ilk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen başta ve önde ilk ilmeklerden sonra hemen arttırmamızı yapıyoruz. Bir arttırmamı yaptım. İp kendi tarafımda. Hep ters örgü. İki ilmeği bir topladım. Bıraktım ve bir ters örgü. Tekrarlıyorum. Arttırmamı yaptım. İki ilmeği bir topladım. Arttırdığım ilmeği ters örüyorum. Arttırdım. Topladım ve ters örgü. İkisini bir topladım. Sonda arttırma yok. Ters ördüm ve bitirdim. Arttırmalarımızı başta yapıyoruz. Sonda arttırmalarımız yok. Şimdi bir modelimiz bitti. Modelimizi tek modelimizi tekrarlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önden ve arkadan, önden düz, arkadan ters örüyorum. Modelimizi tekrarlıyoruz. İkinci modelimin ilk sırasını bitirdim. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi arka taraftayım. Arka taraftan da hepsini ters öreceğim. Önden tekrar modeli kuracağız. Modelimiz iki sıra düz, iki sırada model olarak dört sıradan oluşuyor. Evet. Üçüncü sıramdayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırmamı yaptım. İkisini bir topladım. Düz örgümü ördüm. Arttırdım. Kestim. Düz ördüm. üç. üç ilmekten oluşuyor modelimiz.
İkinci modelimin üçüncü sırasında bitirdim. Şimdi son sıradayım. Bakın, çok hoş bir model. Zevkli örülüyor. İlk ilmekten sonra hemen arttırma, iki ilmeği bir topluyoruz. Bu arttırdığımız ilmeği de ters örüyoruz. Sondayım ve ikinci modelimi de bitirdim. Bundan sonra model hep kendini tekrarlayacak. İki sıra önden düz, arkadan ters, iki sırada modeli kuracağız. Dört sırada bir modeli tekrarlıyoruz. Böyle bir parçada önceden çalıştım. Kolay ve çok hoş duran bir örgü modeli. Arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.